Merhaba. Nasılsınız? Mekanı cennet olsun gencecik. Gel gel.
Başkasını şu tarafa
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kalkmışlara hayırlı ömürler versin. İnşallah Türkiye
فهم غافلون. إلى الأذقان فهم مقمحون.
Sonrasında bir Afrikalı öğrencimiz var. Okuldan
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل العزيز الرحمن. مناقشة الثواب ولا مسابقة عذاب. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. وجعلنا من بين أيديهم سدا فأغشى أنذرتهم أم لم تنذر إنما تنذر من اتبع. واضرب لهم بالقرية إذ جاءها المرسلون.
Sizin gitmesiyle çok üzülüyoruz hocam. Ama üniversitedeki yetkililer, R S M'deki yetkililer ve tüm hocalarımız bize
Rektörümüz, Sayın Rektör Yardımcılarımız, Sayın değerli hocalarımız ve Sayın Fahri Konsolosluğumuz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün bizim e, Kemas kardeşimizin gitmesiyle çok üzülüyoruz. Endonezyalı Öğrenciler Birliği olarak. Biliyoruz ki her tadın, her canlı ölümün tadacaktır ve biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Bu yüzden biz çok teşekkür ederiz. Şey, e, üniversitedeki yetkililer, E R S M'deki yetkililere ve e, Fahri Konsolosluğumuza ve de e, bize çok yar, bize yardım ettiği kişilere biz yabancı öğrenci olarak bıra- yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. E, Kemas kardeşimize Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Teşekkürler. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, böyle zamanlarda konuşmak çok kolay değildir. Kemas Rahman, Rahman kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bize yeni katılmıştı, daha yeni hazırlıktaydı öğrencimiz. Ben duyduktan sonra gerçekten yani insan kendi evladı olsa bu kadar üzülür. Çünkü uluslararası öğrenciler diyoruz, yabancı diyoruz. Hayır, onlar bizim kardeşimiz. Onların hepsi bize emanet. Biz bu düşünceyle hareket ediyoruz. Ben gerçekten e, kısmet nasip olsa da mezuniyet töreninde olabilseydik ama takdir ilahi elden e, fazla bir şey gelmiyor. E, irademiz e, ortada, cüzi irademiz ortada. Ben e, tekrardan ailesine sabırlar diliyorum. Arkadaşlarına sabırlar diliyorum. E, kendisine e, mekanının cennet olmasını diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. E, İnşallah e, Rabbim cennetinde muamele eder e, diliyorum. Çünkü e, ben her zaman e, bu süreçlerde bulunduğu öğrencilik sürecinde inşallah şehitlik mertebesine nail olur diye ümit ediyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerle bizler elimizde ne imkan varsa, sizler gençler her zaman bize emanetsiniz. Biz sizin yanınızda olma gayretindeyiz. Ee, tekrar tekrar e, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sizlere de sağlıklı inşallah hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı da.
Eylesin. Ailesi, babası bizim kucağımızda, koynumuzda, bağrımızda bize emanet.
Kabir azabından, kıyamet azabından, cehennem azabından onu ve bizleri muhafaza eylesin. Varsa günahlarını Rabbim affeylesin. Taksiratını seyyata, seyyiatını hasenata tebdil eylesin. Taksiratını affeylesin. Geride kalan kardeşlerimize sabrı cemil ihsan eylesin. Ona ve bize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin inşallah.
Hazır olan İmam Efendi'ye.
Allahu Ekber.